Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tefsir dersimize devam. Fatiha dersine mesela elhamdülillahi cümle ismiye diyor. Eşşükrü lillah demiyor. Ya da lillahil hamdu. Önce Allah sonra hamd. Takdim tehir yapmamış. Hamden lillahi mastarca söylememiş. Nahvi sarfı iyi bil. Sonra belagati harekete geçir. İnil hamdu lillahi de dememiş. Elhamdu lil alimi ev lil hayyi dememiş. Niçin değerli kardeşim? Elhamdülillah asıl üzerindedir. Önce hamd, sonra lillah kavramı cümle asliyedir. Takdim tehir lillahil hamdu olsa o zaman hasr-ı kasrı ifade eder. Hamd sırf Allah'adır. Sırf Allah'a hamd demek bir münkiri reddetmektir. Mesele burada münkiri reddetmek için değil. Hamd Allah'a mahsustur. Bir red, münkiri bir muhatap tutmamış. Lillahil hamdu dediği anda bir münkire reddiyedir. Hasran ve kasran radden alel münkir. Burada bu atmosfere gerek duymaz. Onun için elhamdülillah aslı bir cümle kullanmak yerindedir. Şimdi elhamdülillah cümle ismiyedir. Hamden lillah niye demedi? Cümle ismiyeyi kullanması hamden lillah olsaydı cümle fiiliye olurdu. Değerli kardeşim, cümle ismiye daha esbettir, daha akvadır, daha umumi ifade eder, sübuti ifade eder, istimrari ifade eder. Ben daimen Rabbime hamd eder, kulluk yapar, söz veririm demektir. Hamden lillah bu kadar güçlü değildir. İnnel hamde lillah niye demedi? İnne ile başlasaydı. Zaten elhamdülillah dediği anda istihkaku zati lil hamd. Allah'ın zatı, bak Allah'ın zatı hamde müstahaktır. Elhamdülil alimi lil kadir dediği anda sıfatten dolayı hamde layık olurdu. Bak elhamdülillah zatından dolayı hamde müstahak. Elhamdülil alim, elhamdülil kadir, elhamdülil hay dediği anda Allah zatından dolayı hamde müstahak olmazdı, sıfatından dolayı olurdu. İnşallah anlaşılmıştır. İnnel hamde deseydi o da münkire reddiye olurdu. Mesela burada münkire reddiye diye bir şey yok. Onun için cümle ismiye gelmesi bir müminin kulluğun gereğidir değerli kardeşim.
Ama birisi diyebilir ki niye Kur'an 5 kere surelerin başında, özellikle Fatiha'nın başında elhamdülillah demiş, eşşükrü lillah dememiş. Şükür, hamdi yan yana getirirsen hamd amdır. Hatta İmam Kurtubi diyor elhamdülillah la ilahe illallah'tan daha fazla tevhidi ifade eder. Yani ben her halükarda Allah'a hamd ederim, fiilimle Allah'a kulluk yaparım, sözlerimle Allah'a kulluk yaparım, kalp iç duygularımla, itikadımla Allah'a teslim oldum. İşte hamd tüm alanları kapsayan bir kavramdır. Şükür dairesi ahastır. Hamd dairesi geneldir. Onun için şükür in'amül vasıl ileyke bağlı. Bak şükür ne zaman yapılır? Sana birisi bir çocuk verdi, bir yavru verdi, bir para verdi, bir menfaat. O zaman şükür etmek yerinde. Hamd demek ister versin, ister vermesin. Her halükarda ona kulluk yapılır. Asas birinci cümle dahi bizde yok. Dün size söyledim, Euzubillahimineşşeytanirracim dahi bizde berbat. Bismillah tevhidi ifade eder. Alem-i İslam'da pek kalmadı. Elhamdülillah hamd, Allah'a kulluk sözü verilme, bu da alem-i İslam'da büyük bir beladır. Elhamdülillah niçin dedi, eşşükrü lillah demedi, İnşallah anlaşılmıştır değerli kardeşim. Ama el medhu lillah diyebilirdi. Tamam, şükür dardır. İn'am-ı mün'imin verdiği hediyeye karşı şükür buna bağlı. Medh niye olmadı? Medh hayvanlara da cemadatlara da yapılmaktadır. Değerli kardeşim, medh ihsandan evvel, hamd ise Allah'ın mehasinleri sıfatlarda, fiillerde olan şeylere gelmektedir. Medh dairesi cemadatlara da girdiğinden dolayı. Mesela bir şeyi camittir ama güzeldir. Hamd, medh yapabilirsin. Hamd yapamazsın. Yani hamd kavramı içine evsa bir dairedir. Medh o kadar geniş bir daire değildir. Değerli kardeşlerim, Ahmedullah'e cümle fiiliye demedi. Ahmedullah'e faali muayyen demedi. Elhamdülillah tüm cevanibiyle dikkat edin. Ahmedullah'tan daha üstündür. Hamden lillah'tan daha üstündür. Lillahil hamden daha üstündür. İnnel hamdelillah'tan daha üstündür. Eşşükrü lillah'tan daha üstündür. El med'u lillah'tan daha üstündür. Allah'ın bu elhamdülillahı ne kadar mükemmel bir cümledir.
Bunun başka kavramlar bu manayı ifade etmezdir. Yarın inşallah bugün elhamdülillahi okuduk. Tevhidi ifade eder. La ilahe illallah'ın manasını ifade eder. Başka kavramlar onun yerine geçmezdir. Türkçesi var mı elhamdülillah'ın? Yok. Türkçeleştir. Allah'a hamdolsun. Şimdi hamdın Türkçesi başka dilde yok ki. O kadar ki geniş. Rabbimin kavramını başka kavramlar bu manayı eda etmez. Yerine geçmez. Elhamdülillah kavramı kulluğun şiarıdır. Rabbimin sözü üstünde söz olur mu? Allemenallahu ve iyyakum. Yarın Rabbul Alemini okuyalım. Cümle cümle gideriz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin.